Yani bizde hastalık derecesinde öyle söyleyeyim. Yaklaşık 18 adet toplama, toplanma restore edilmeyi bekleyen Anadolu'm var. Kendim aynı zamanda zaten restorasyon işiyle de uğraşıyorum. O yüzden bundan dolayı bu kadar araç sahibi. Yürüttüğüm, ailece kullandığımızda annemin, babamın, benim olmak üzere toplamda da 3 tane arabamız var. Üçü de farklı model. A1, A2, SL olarak 3 tane araç sahibi. Yürüyen potansiyelli araç sahibi her anlamda hissiyatını, hissiyatını yaşayabiliyorsunuz. Evet klasik araba. Daha e, insanı böyle hırpalayan bir araba. Ama baktığınız zaman da şu arabayı sürmenin keyfi yeni son kas arabaların hiçbirinde yok. Onu söyleyebilirim. Gelin arabam dahil olmak üzere. 2016 senesinde evlendim ben. Gelin, arabam dahil olmak üzere Anadolu benim. Artık eşim bile yani başka herkes söyler işte yeni araba alalım onu yapalım ama eşim bile direkt Anadolu'dan başka arabaya binmem diyor. Bu tamamen farklı bir keyif, farklı bir eğlence aslında bizim için. Bilmiyorum yani son kasa bir arabam mı yoksa Anadolu mu diye sorsalar ben herhalde Anadolu tercih ederim. Bunu söyleyebilirim. Çünkü neden? Baktığınız zaman şu aracın her şeyinde bir yıllanmışlık var ve ben de karakter olarak yıllanmışlığı, eskiyi seven bir karaktere sahibim. O yüzden de bu araçları korumayı Aynı zamanda da yolları tutmayı kendime hedef olarak görüyorum, öyle diyebilirim. Buranın e, doğuşu şöyle başladı. 3 arabamız oldu ve bunlardan bir tanesini bizim 35 NV 237 bir aracımız var kamyonetimiz. O bizim iş yerinde elimiz ayağımız ekipmanımız gibi yani. Ekipmanımız. O kadar çok sevdiğimiz Bir kardeşimiz gibi, gibi onu. ve çok. Sevdiğimiz bir aracımız. O aracın restorasyonuyla bir başladı burayı yapmamız. 5 sene içerisinde yavaş yavaş kardeşimle birlikte şehir dışları olsun evet. işte yurt dışlarından parçalar getirmeye başladık. İşte dediğiniz gibi işte müzelik kondisyonda parçalar bulmaya başladık. Hiç bulunmayan Hı -hı. işte 1966 yılında bu Anadolu'ların üretimin başladığında 67'de piyasaya çıktığında Hı -hı. E, ortaya çıkan evet. parçaları bulmaya başladık.